Herkese merhabalar. Beşinci sınıf sözcükte anlam konusuyla yolculuğumuza devam ediyoruz. Dün hangi konu öğrendik Tonguç'um?
Milyonlar.
Harikasın. Dün matematikte güzel bir konuyla başladık. Bugün de Türkçe'de sözcükte anlam ile devam ediyoruz. Eylül programımız hazır. Sizlerle birlikte beşinci sınıfta başarıdan başarıya koşacağız. İlk öğretim bitti. Artık ne oldu Tonguç'um?
Ortaokullu olduk.
Harikasın. Artık ortaokul olduk ve derslerimize daha dikkatli, daha azimli, daha gayretli çalışıyoruz. Bugün sizlerle birlikte öğreneceğimiz konu sözcükte anlam. Gördüğün gibi tahta boş duruyor ama esasında altında bizi sözcükte anlamın çok güzel konuları bekliyor.
Boş duruyor.
Sözcükte anlamda anahtar kelime ne biliyor musun Tonguç'um? Bol bol kitap okumamız gerekiyor. O zaman buraya yazıyorum. Kitap okumalıyız. Kitap okumalıyız. Bir öğrenci ne kadar çok kitap okursa o kadar başarılı oluyor. Neden biliyor musun Tonguç'um? Birincisi tabii ki bizler kitap okuduğumuzda, kitap okuduğumuzda sadece buradaki kelimeleri, Türkçe satırları takip etmiş olmuyoruz. Aynı zamanda hayal gücümüz gelişiyor. Mesela bizler video izlediğimizde telefondan veyahut da işte bilgisayardan ya da başka bir şeyden hiç hayal gücümüz çalışmıyor. Direkt orada ne gösteriyorsa onu izliyoruz. Öyle değil mi?
Yo, ben hayal kuruyorum hocam.
Ya sen yine hayal kuruyorsundur ama kitap okuduğunda gerçekten hayal gücünü daha fazla çalıştırıyorsun. Buradaki ifadeleri zihninde canlandırıyorsun ve gerçekten hem odaklanma yeteneğin gelişiyor, hem Türkçe kelime bilgin artıyor, hem de en önemlisi ha, e, hayal gücün gelişmiş oluyor. Dolayısıyla kitap okumamız gerekiyor bugün bu öğreneceğimiz konuda. Ama sonrasında seninle birlikte gerçek, mecaz, terim, eş, zıt, eşsiz.
Hocam bunları eskiden öğrendik.
Tabii ki bunları eskiden öğrendik. Bunlar üçüncü, dördüncü sınıfta da gördüğümüz konular. Şimdi göreceğiz. Güzel bir şekilde pekiştireceğiz. Sonrasında da mutlaka konu anlatımı için sıfırdan beşe sözel kitabımıza bak. Burada senin için harika bir şekilde sözcükte anlam konusunu karikatürize ettik. Esprili bir şekilde hazırladık. Konu soru. Konu soru. Konu soru şeklinde hazırladık. Buradan mutlaka çalışmanı tavsiye ediyorum. Ardından taktikli Türkçe soru bankamıza bununla alakalı sorular var. Eğer konu anlatım kitabı varsa taktikliden sorular çözebilirsin. Burada tabii ki etiketlerimizi, stickerlarımızı mutlaka posterler yapıştırmayı unutma. Son olarak da Dinamo Türkçe Soru Bankası var. Burada da yine senin için hazırladığımız özel sorular var ama burada bir de senin için normal testlerin harici dijital sorular var. Bir de Tonguç'um senin için yazılı sorular hazırladık. Bu yazılı sorularını mutlaka mutlaka çözmelisin. Ama şimdi mi çözmelisin?
Yazıdan önce çözmeliyiz.
Harikasın. Yazılıdan önce çözmeliyiz. Şimdi çözerse gerek yok. Yazılıdan önce bunları güzel güzel çalışacağız. Burada yine takıldığımız sorular olursa kara kutu okutarak soruların çözümünü uzman hocalarımızdan, uzman öğretmenlerimizden dinleyebiliriz. Bir de ben zor soru istiyorum diyen öğrenciler için de Zoru Bankası'ndan ödevler vereceğiz. Şimdi o zaman videomuz başlasın. Arkamıza yaslanalım, emniyet kemerimizi bağlayalım ve sözcükte anlam konusu hadi bakalım gelsin. Evet, şimdi öncelikle gerçek anlam, mecaz anlam, terim anlamı hatırlıyoruz değil mi Tonguç'um?
Evet hocam.
Bunlar zaten bizim çok önceden de bildiğimiz şeylerdi. Gerçek anlam bir sözcüğün cümle içinde aklımıza gelen ilk anlamıydı. Yani bu poşetler gerçekten ağır dediğimizde kilogram olarak ağırlıktan bahsediyordu. Yemek biraz acı olmuş, yemeğin biraz acı olmuş dediğimizde gerçekten ne oluyordu?
Ağzımız yanıyordu.
Aynen ağzımız yanıyordu. Geçen hafta hava sıcaktı dediğimizde böyle terliyorduk. Yani gerçek bir sıcaklıktan bahsediyorduk. Ölçülebilen bir sıcaklık.
Ama mecaz anlama baktığımızda bir sözcük gerçek anlamdan uzaklaşıyordu. Bana söylediklerin gerçekten çok ağır dediğinde kilogram olarak ağırlık değil, kabalık. Çok böyle kaldırılmaz ifadeler. Yani böyle ne kadar kaba sözler söylüyorsun. Acı haber tez duyulur dediğimizde kötü haberi kastediyor. Ya da bizi çok sıcak karşıladılar dediklerinde ne yapıyorlardı?
Kafamıza kaynar su döküyorlar.
Hayır, tabii kafamıza kaynar su dökmüyorlar. Bizi sıcak karşıladılar derken bize samimi davrandılar, bizi hoş karşıladılar demek istiyor. Yoksa senin dediğin gibi kafaya sıcak su dökme falan yok. Bunlar mecaz anlam, bunlar gerçek anlam. Terim anlamı ise bir sözcüğün bilim, sanat, spor ve meslek alanlarına özgü kavramları karşıladığı anlamdır. Mesela bu şarkının notalarını ezberlemeliyim. Nota bir müzik terimi Tonguç'um. Biz bu penaltıyı atarız dediğimizde bu bir ne terimi? Harikasın. Üçgen konusunu işleyeceğiz dediğimizde, inceleyeceğiz dediğimizde üçgen ne terimi? Matematik terimi. Dolayısıyla bu müzik terimi, bu futbol terimi, üçgen e, matematik terimi, bunlar terim, terimsel kelimeler. Gel istersen burada etkinlik zamanında burayı daha güzel pekiştirelim. Ekranları başındaki arkadaşlarımız da bizlerle beraber hem bu videoyu beğensinler, yoklamaya katılmış olsunlar, hem de gerçek mecaz terim onlar da bizle beraber yapmaya çalışsınlar. Oyunun en güzel bölümü son perdeydi derken burada bir tiyatro perdesinden bahsediyor. Yani bu evde annemizin ee, kullandığı perde değil, tiyatro perdesi olduğu için bu bir tiyatro terimi oluyor. O yüzden bunun ilk cevabını ben veriyorum. Terim anlam. İkincisini sen yapacaksın Tonguç'um. O şiirleriyle bize ışık olan bir şairdir. Bak, ışık olan bir şair. Buradaki ışık sence gerçek mi mecaz mı?
Mecaz hocam.
Harikasın, tebrik ediyorum seni. Mecaz, çünkü buradaki ışık bildiğimiz gerçekten şu hani telefonlarda olur ya, şöyle açıp göstermeye çalışayım. Işık var mı bakayım şöyle. Ha. Şöyle telefonlarda olur şu ışık. Bu ışık değil yani. Bu ışık olsa tamam ama bu ışık bizi aydınlatan ışıktan ziyade şiirlerle bize yol gösteren demek istiyor. Dolayısıyla bu mecaz anlam. Her yalnız kaldığında derin düşüncelere dalardı. Buradaki derinliği yine bir metre ile ölçülebilecek derinlik değil, mecazi bir derinlik. Hepimiz aydınlık bir gelecek için çalışmalıyız dediğimizde buradaki aydınlık da yine güzel bir gelecek demek istiyor. Mecazi bir anlam. Bu hafta fiil konusunu işleyeceğimizi söylediğimizde buradaki fiil sence gerçek mi, mecaz mı, terim mi?
Terim hocam.
Harikasın. Neden? Çünkü bu bir Türkçe terimi. Konuya farklı açılardan bakman gerekiyor dediğimizde ise farklı açıdan kastı bu matematiklerde, matematikte, geometride kullandığımız açılar değil. Hani vardı ya şöyle işte dik açı, işte ee, veyahut da işte açının içerisinden doğru çıkıyor. Bu açı değil. Bu farklı açılardan, yani farklı bakış açısından bahsediyor. Dolayısıyla buradaki yine bir e, mecazi anlam oluyor. Mecazi anlam oluyor ama ben bunu tabii yanlış yere işaretledim Tonguç'um. Şunu şöyle alıp buraya koyuyorum. Tamam. Mecazi anlam oluyor. Sabahları erken uyanmaya çalışıyorum. Sen sabahları erken uyanabiliyor musun Tonguç'um?
Hayır hocam.
Eğer akşam geç yatarsan tabii ki sabahları erken uyanmakta zorlanırsın. Ama erken yatarsan, ki çok önemli, akşam on ile gece iki arasında uyuduğumuz zaman boyumuz çok daha fazla uzuyormuş Tonguç evladım benim. Dolayısıyla o saatlerde uykuyu çok dikkatli bir şekilde e, Kaçırmadan tam o saatlerde uyumamız gerekiyor. Bu saatte uyuduğumuz zaman vücudumuzdaki büyüme hormonu da çok fazla çalışıyormuş. Büyümek istiyorsak, uzamak istiyorsak o saatlerde uyuyacağız. Dolayısıyla erken yatarsak da zaten akşam onda yatarsak da sabahleyin erken uyanmakta zorlanmayız. Buradaki uyanmak gerçek anlamıyla, o yüzden buraya da gerçek anlamı işaretliyorum. Dokununca masada toz olduğunu anladım. Bak, dokunuyor. Gerçekten bir dokunmadan bahsediyor. O zaman bu gerçek anlam. Boş şeyler anlatıyorsun. İnanmıyorum sana derken buradaki boş, mesela bu bardağın boş ya da dolu olması gibi değil. Oradaki boş yani gereksiz şeyler anlatıyorsun demek istiyor. O yüzden bu mecazi anlam Tonguç'um. Yeni evin salonu diğer eve göre genişti derken burada genişlik ölçülebilir bir genişlik mi?
Evet, ölçülebilir.
O zaman gerçek mi mecaz mı?
Gerçek anlam hocam.
Harikasın. Gerçek anlam diyoruz. Burayı da not, net bir şekilde öğrendik. Şu anda bu alıştırma yaparken takılan arkadaşlarımız varsa mutlaka bununla alakalı az önce söylediğimiz gibi Zoru Bankası'ndan veya Dinamo'dan veya Taktik'ten mutlaka bol bol soru çözsünler. Çünkü burada bu konuyla alakalı çok güzel sorularımız var. Takıldığı zaman bak gerçek mecaz terim zaten çözümlerini de uzman öğretmenlerimizden izleyebilirler. Ve burada ekstra dijital sorular da var. Yani telefonumuza bu kitap yüklenebiliyor. Ekstra sorular da çözebiliyoruz. Şimdi geldik eş anlamlı ve zıt anlamlı sözcüklere. Burası da yine son derece kolay. Bunları da zaten ne zaman öğrenmiş Tonguç'um?
Anaokulunda öğrendik.
Abartma o kadar. Anaokulunda öğrenmedik ama yani ilkokul ikide üçte de bunları duymuştuk. Şimdi artık beşinci sınıfta ortaokulda bunları güzel güzel öğreneceğiz. Şimdi yazılışları okunuşları farklı, anlamları aynı olan sözcüklere eş anlamlı sözcükler diyoruz. Misafir ve konuk yazılışları farklı, okunuşları farklı ama anlamları aynı. Mesela fakirle eş anlamlı olan sözcük ne olabilir?
Yoksul.
Harikasın, yoksul. Sözcüğün yani sözcük kelim, e, sözcük ifadesinin, <laughs> sözcük kelimesini dedim artık kaçtı ağzından. Evet, harikasın Tonguç'um, kaçırdım ağzından. Sözcükle kelime eş anlamlı. Hikayenin eş anlamlısı nedir?
Masal.
Masal değil. Hikayenin eş anlamlısı öykü Tonguç'um. Beyazın eş anlamlısı da ak. Kırmızının eş anlamlısı ne?
Kırmızı, beyaz, Türkiye.
Ya tabii ki milli takım ben de seviyorum. Kırmızı beyaz Türkiye. Tebrik ederim. Gerçekten çok güzel söylüyorsun. Ama beyazın eş anlamlısı ak, kırmızının eş anlamlısı da tabii ki de al Tonguç evladım benim. Şimdi geldik zıta, yani karşıt anlamlı sözcüklere. Anlamca birbirinin karşıtı olan sözcükler. Bu sene hava geçen sene göre soğuktu. Bu sene hava geçen sene göre sıcaktı. Sıcak ve soğuk birbirinin zıttı. Sağ kelimesinin sağın zıttı nedir Tonguç'um?
Sol.
Çok güzel. İyinin zıttı nedir?
Kötü.
Harikasın. Öncenin zıttı nedir?
Sonra.
Harikasın, çok iyi gidiyorsun. En sonuncu soruyorum. Uzunun zıttı nedir?
Kısa.
Harikasın. Kısa. Hepsini yaptın. Tebrik ediyorum sana. on, on, on toplam kırk puan kazandın. Tebrikler Tonguç evladım benim. Şimdi geldik bu kısma. Dikkat edelim. Bir sözcüğün eş ve zıt anlamı cümlede kullanıldığı anlama göre belirlenir. Mesela bu işi yapmak benim için çok güç oldu diyorsun ya, burada çok zor oldu demek istiyorsun. Dolayısıyla bu işi yapmak benim için çok kolay oldu dediğinde bunun zıt anlamlısını bulmuş oluyorsun.
Bir sözcüğün olumsuzu da onun zıttı değil. Arkadaşım bugün derse geldi diyorsun. Arkadaşım bugün derse gelmedi dediğin zaman bu onun olumsuzu oluyor, zıttı olmuyor. Peki gelmek kelimesinin zıttı nedir Tonguç'um?
Gitmek.
Harikasın. Gelmek kelimesinin zıttı gitmektir ama biz olumsuzunu gördük burada. Evet, geldik eş sesli yani sesteş sözcüklere Tonguç'um. Bu da yine çok kolay öğrendiğimiz eski bir konu. Şimdi burada şuna dikkat edeceğiz. Eş sesli sözcükler yazılışları ve okunuşları aynı ancak anlamları farklı. Mesela bir gül bana, bin gül alayım sana. Bak, biri gülümsemekteki gül, biri gül yani kırmızı çiçek olan gül. Çay dediğimizde bir içtiğimiz çay bardağındaki çay var. Yani şu çay.
Oo, bitmiş.
Evet, bitirdim Tonguç'um, teşekkür ederim. Lütfen yenisini isteyelim bu arada. Bir de ırmak olan çay var. Kaz dediğimizde bir kazlar var. Guak guak guak.
Yanlış ses hocam.
Evet, pardon, yanlış ses, <laughs> kurbağa sesi çıkardım ama neyse sen biliyorsun. Bir de toprağa kazmak var. Bir yat var. Bu tabii, tabii kayık olmuş daha çok. Bir de uyuyup yatmak var. Dolayısıyla bunlar sesteş sözcük oluyor. Şuna dikkat edelim. Bir sözcüğün cümle içinde mecaz anlamda kullanımıyla gerçek anlamda kullanımı birbirine eş sesli olmaz. Bundan sonra bizimle konuşmaya yüzü olmaz ya da bebeğin yüzü çok sevimli dediğimizde buradakiler birbiriyle sesteş olmuyor. Hatta sana çok zor bir soru sorayım. Ekranları başındaki arkadaşlarımız da bunu bir cevaplamaya çalışsınlar. Bakalım. Şimdi A, B, C, D yazıyorum. Sorumuz şu. Hangisi sesteş değildir diyorum. Bakalım kim bilecek? Gerçekten çok merak ediyorum. Bin sözcüğü. Ee, devam ediyoruz. Boğaz sözcüğü. Devam ediyorum. Yan sözcüğü. Devam ediyorum. Yol sözcüğü. Şimdi bu mesela az önce biliyoruz. Çay sözcüğü sesteş dedik. Bir çarma, iç, içtiğimiz çay var, bir de ırmak olan çay vardı. Gül böyle. Mesela hatta E seçeneği de yazayım. Yüz sözcüğü, tamam mı? Şimdi yüz sözcüğünün sesteş olduğunu biliyoruz. Şimdi başlayalım. Mesela yüz sözcüğü hem sayı olan yüz var, hem de simamız olan yüz var, hem de yüzmek var falan filan. E'ye geçtim. Yol sözcüğü sence sesteş mi Tonguç'um?
Evet hocam.
Harikasın. Hem araba yolu var şöyle gidiyor. Hem de saçı başı yolmak var, öyle değil mi? Yan sözcüğü hem yanmak var hem de binanın yan tarafı var. Yan tarafı. Boğaz sözcüğü sesteş mi?
Evet hocam.
Hayır, işte şimdi patladın. Boğaz sözcüğü hem insan boğazı var hem de İstanbul Boğazı, Çanakkale Boğazı var gibi duruyor ama bunlar birbirine sesteş değil. Bu birbirine yan anlamlı, yani birbiriyle bağlantılı. İstanbul Boğazı Marmara ile Karadeniz'i bağlıyor. İstanbul, e, insan Boğazı kafayla gövdeyi bağlıyor. Yani birbirine çok bağlantılı. Bin sözcüğü hem sayı olan bin var hem de ata binmek var diyebilirsin. Dolayısıyla bu da sesteş ama boğaz sözcüğü sesteş değil, zor bir soru. Dolayısıyla bir sözcüğün e, yan anlamlısı, mecaz anlamlısı onun sesteşi olmuyor. Geldik çok anlamlılığa. Buradan çok fazla soru geliyor. Zaten bizler de taktikli, dinamo gibi kitaplarımızda buradan çok fazla soru sorduk. Çünkü ileride gireceğiniz sınavlarda da, bursluluk sınavlarında buradan çok fazla soru soruyorlar Tonguç'um. Sözcüklerin anlam genişlemesi yoluyla farklı anlamlar kazanmasına çok anlamlı diyoruz. Çocuğu iki saat için bana bıraktı. Bak, bir bırakmak var. Yani çocuğu bana emanet etti. Kargo elemanı gelen koliyi komşuya bırakmış. Komşuya bırakmış derken komşuda Emanet etmiş manası değil. Komşuya bırakmış. Gerçekten bırakmak anlamında. Dedem bana büyük bir evi bırak dediğimizde burada miras anlamında. Sinemaya gitmeyi hafta sonu bırak dediğinde de ertelemek anlamında. Dolayısıyla ertelemek, miras bırakmak, emanet etmek farklı farklı anlamlar taşıyabiliyor. Şimdi gel bakalım, kolay bir sorumuz var bununla alakalı. Bir ve ikinci sözcük arasında zıt anlamlılık, bir ve üçüncü sözcük arasında eş anlamlılık ilişkisi vardır. Buna göre hangisi sözcükler doğru sıralanmıştır diyor. Şimdi akıllı ve akılsız arasında zıt anlamlılık ilişkisi var mı?
Yok hocam.
Yok. Niye? Çünkü bunlar olumsuz. Ee, akıllı ile uslu arasında eş anlamlılık ilişkisi var esasında. Ama akıllı ve akılsız zıt anlamlı olmadığı için geçtik. Akıllı ile deli zıt anlamlı çünkü. Yalanla doğru zıt anlamlı mı?
Evet hocam.
Yalanla yanlış eş anlamlı değil. Bunlar birbirinden farklı ama. İyi ile kötü birbiriyle zıt anlamlı ama iyi ile merhamet birbiriyle eş anlamlı değil. Temizle kirli birbiriyle zıt anlamlı. Temiz ve pak birbiriyle eş anlamlı. O yüzden doğru cevabımız D oluyor. Gerçekten çok da kolay bir soru değilmiş. Bu soruyu doğru yapan arkadaşlarımızı tebrik ediyorum. Hemen geldik diğer sorumuza, orta seviye soru. Ağır sözcüğü kaç farklı anlamda kullanılmıştır? Şimdi bu tür sorularda genellikle cevap dörttür Tonguç'um. Yani hep genellikle farklı farklı anlamlarda kullanılır. Sen de o yüzden farklı farklı anlamlarda kullanılmış diye düşünmelisin. Ama birazcık zor seviye, orta seviye sorusuysa o zaman da üç anlamda olur. Yani hiçbir zaman tek anlamda ya da iki anlamda kullanılmaz. Onu söyleyeyim. Genellikle dörttür çoğunlukla. Bazen zor sorularda üçe düşer. Onu bil. Niye? Çünkü öğrenci hep birbirine benzeyen anlam bulmaya çalışır ama sen hep birbirinden farklı olan anlamlara yönelmelisin. Evin içinde ağır bir yemek kokusu var dediğinde böyle ağır, gerçekten rahatsız edici. Anneannem ağır adımlarla merdivenlere çıkmaya çalışıyor. Bak yavaş. Şimdi burada ağır kelimesi rahatsız edici, kötü bir koku yani. Ağır adımlarla derken yavaş adımları kastetti. Ağır bir sesle konuş ki annemler uyanmasın. Yani e, buradaki alçak bir sesle demek istiyor, düşük bir sesle demek istiyor. Ağır bir şekilde yerinden kalktı, mutfağa gitti. Bu da yine yavaş bir şekilde demek istiyor. O zaman bu ikisi birbiriyle aynı oldu ama diğerleri farklı olduğu için kaç anlam oldu Tonguç'um?
Üç anlam hocam.
Harikasın. Cevabımız C. Şimdi geldik zor seviye soruya. Şimdi zaten bizim Dinamo kitaplarımızda da bak kitapların arkasında pro seviye, zor seviye soruların sayısını yazıyoruz. Ya da taktiklerin arkasında da pro seviye, zor seviye soruları yazıyoruz. Mesela şeyde e, Zoru Bankası pro seviye sorular da var. Ya da zor seviye sorular da var. Çok fazla var. Çünkü Zoru Bankası. Dolayısıyla zor soru çözmek isteyen arkadaşlarımız burada Zoru Bankası'ndan soru çözmeleri gerektiğini söyleyebiliriz. Şimdi gelelim buraya. Yazılışları ve okunuşları aynı olan sözcüklere eş sesli sözcükler diyoruz dedik. Bakalım hangisi eş sesli değildir demiş. Bu kitapları al ve kütüphaneye götür. Al yanaklı çocuğun sevinci gözlerinden okunuyor. Sence bunlar eş sesli mi?
Evet hocam.
Harikasın. Biri al götür diyor, biri ise kırmızı manasında. Bunlar birbiriyle yazılışları aynı ama anlamları farklı. Bu eş sesli. Bunu geçtik. Sen benim her zaman kara gün dostum oldun. Kara kaşlarını kaldırarak hepimize şöyle bir baktı. Şimdi buradaki kara Kötü gün dostu demek. Buradaki kara siyah kaş demek istiyor ama bunlar birbiriyle bağlantılı olarak oluşmuş. Yani siyah kötü bir renktir, yani beyaz iyidir. Hatta biz o yüzden böyle beyaz gömlek giyeriz. Beyaz temiz olsun diye. Hani kara da siyahı kötüyü çağrıştırır. Dolayısıyla kara gün dostu oldun diyor. Kötü gün dostu. Bu birbiriyle bağlantılı, sesleş değil. Bu bunun mecazı yani. Deniz kıyısından değişik renklerde taşlar topladık. Üç gün süren yağmurda köyümüzdekilere taştı bak. Taşmak ve taşmak. Biri taş, bildiğimiz e, kayalardan oluşan taş. Biri ise taşmak. Dolayısıyla bunlar da birbiriyle sesleş. Ben sana her şeyi olduğu gibi anlatacağım. Bebeğin kolunda çilek şeklinde bir ben vardı bak. Şu ben, kolumuzdaki benlere ben diyoruz. Bir de ben, sen, o, biz, siz, onlar. Bu da yine sesleş. O yüzden cevabımız Bursa seçeneği Tonguç'um. O zaman dersimizi bitirdik. Eylül programında gümbür gümbür ilerliyoruz. Dün milyonları işlemiştik. Bugün sözcükte anlamı işledik. Mutlaka mutlaka en önemli görevlerimizin başında kitap okumak geldiğini unutmayalım. Bol bol kitap okuyarak hem Türkçe gücümüzü, hem hayal gücümüzü, hem de odaklanma gücümüzü geliştiriyoruz. Ama bunun haricinde seviyemize göre sıfırdan beşe kitabımızdan, Dinamo Türkçe Soru Bankası'ndan, Taktikli Sözel'den ve Zoru Bankası'ndan da sorular çözmeyi unutmayalım. Zor soru çözmek isteyen arkadaşlar Zoru Bankası'nı alsın ama temel seviye, orta seviye ve e, biraz daha e, belirli seviyede soru çözmek isteyen arkadaşlarımızı diğer kitaplarımıza yönlendiriyoruz. Bunları Tonguç mağaza linkinden ya da size en yakın Tonguç kırtasiyesinden alabilirsiniz. Ödüllü soru yorumlarınızı bekliyoruz arkadaşlar. Diğer dersimizde görüşmek üzere.